Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Instagram takipçi hilesi yapılır bunu göstereceğim. Sizlere sıfırdan bir Instagram hesabına nasıl takipçi arttırma işlemi yapılır ve Instagram takipçi hilesi yapılır bunu göstereceğim. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyerek arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Göstereceğim bu Instagram takipçi hilesi gerçek ve Türk hesaplardan oluşuyor. Kesinlikle ve kesinlikle bot hesaplar değil, resimli ve gerçek Türk hesaplar arkadaşlar. Bundan dolayı etkileşiminizi oldukça artırıyor arkadaşlar. Şimdi size nasıl Instagram takipçi hilesi yapılır arkadaşlar detaylı olarak göstereceğim. Öncesinde söylüyorum arkadaşlar, alt kısımda yazdığı gibi videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazan kişilere hediyemiz olacak. Mutlaka sizler de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi gelin Instagram takipçi hilesini nasıl yaptığımızı izleyelim arkadaşlar. Şimdi ekranda verdiğim linki ziyaret ediyorsunuz arkadaşlar. Ben şuradan sıfırdan gireyim. Bakın buraya takipz nokta com yazıyorum arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın ikinci sırada yazıyor. takipz nokta com yazdım. Bu şekilde arkadaşlar birinci sıradaki web sayfasını ziyaret ettim. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Takipz ile yükselişe geç şeklinde bir web sayfa açıldı. Burada arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook ve Twitch gibi tüm sosyal medya hizmetlerini kullanabileceğiniz paketler var arkadaşlar. Bu paketleri kullanarak sizler de takipçi, beğeni, izlenme ve yorum sayınızı arttırabilirsiniz. Fakat eğer ki hile yapmak istiyorsanız sayfanın en altına inerek buradan arkadaşlar Instagram takipçi hilesini seçiyorsunuz. Buraya arkadaşlar kullanıcı adınızı ve buraya arkadaşlar miktarı yazıyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım net olarak arkadaşlar sizler de görün. Bakın bu kullanıcı adı istenen alana şu et işaretini yazmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu işareti yazarak yaparsanız hile çalışmayacaktır. Ayrıyeten arkadaşlar günlük maksimum on bin adet gönderiyor. on bin adetin üzerinde herhangi bir sayı yazarsanız yine çalışmayacaktır. Bunun dışında hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara Instagram takipçi hilesi yapılmıyor. Bunu da dikkate alın arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarsanız hediyemiz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.